İyi akşamlar arkadaşlar. Dün e, bir tane video çekmiştim. Bugün ikincisini çekiyorum. Size söylemiştim. Size uyuşturucuyu tanış, tanıtacağım diye. Çocuklarımız nasıl bulaşıyorlar, e, nasıl anlarız? Bunları dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar, ülkemizin e, kanayan yarası haline geldi bu uyuşturucu artık. Öncelikle şunu bilin e, sevgili anne babalar. E, çocuklarımız e, iki yıl öncesine kadar kesinlikle anlayamazsınız çocuğunuzun uyuşturucu kullandığını. Çok dikkatli aile, anne baba olmanız lazım. Çocuğunuzdaki değişiklikleri gözden görmeniz lazım bunu anlayabilmeniz için. İkincisi, bugün size tanış, tanıtacağım uyuşturucunun adı A dört. Çok önemli. Hiçbir şekilde çantasında bile görseniz bildiğiniz bir kağıt. Yani şöyle boş bir kağıdı düşünün. Bunun üzerine, bonzai'nin üzerine sıktıkları malzemeyi bu A dört kağıdına yediriyorlar. Ee, ondan sonra bunu da çocuklara şöyle çok küçük, şu kadar, şu kadar bir şekilde, bu kadar bir şekilde satıyorlar. Şu, şu görmüş olduğunuz şu kadar bir kağıt parçası elli lira. Bu çocuk bunu şu kadar bir bölüyor. Bunlara gözlerimle hep şahit oldum. Şu kadar bölüyor ve bunu sigaranın ucuna, en ucuna böyle kürdanla itiyor ve bunu içmeye başlıyor. İçtiği zaman zaten tamamıyla göz şekilleri değişiyor, e, hareketleri değişiyor, konuşması değişiyor. Hani bizim Türklerin deyimiyle e, biraz argo olacak ama bildiğiniz mala bağlıyor. Ve bu e, esrardan, bütün uyuşturucular zararlı ama bu kimyasal olduğu için esrardan da hep, hepsinden zararlı. Bildiğiniz zehir içiyor, zehiri içiyor. Çok çabuk bir şekilde de çok çabuk bir sefer içmesi bu çocuğu bağımlı hale getiriyor. Yani ben çok üzülüyorum. O küçücük küçücük çocuklar ee, o hani kabadayı abilerinin yanına takılıyorlar. İşte belinde silahı olan, biliyorsunuz bazı bir sürü özentiler var. Onların yanına takılıyorlar. O abiler de belirli e, uyuşturucu kullanıyor. Yüzde doksanı.
Hatta yüzde doksan yedisi, yüzde üçü belki kullanmıyor bu abilerin. Bunlar al oğlum, al, çekil içeceğim mi lan? Al bir sefer de sen çek, bir şey olmaz. La başlıyor çünkü kendilerine elula lazım. Yani kendilerine ayak işlerini yaptıracak insan lazım. Onlar zannediyor ki abiler bunları bize verdi ve biz ee, bizi seviyor zannediyor. Değil. Bir özenti, ee, bir o abilere, o abilere özenti. Kızlarımız da işte sevgilileri içiyor, erkek arkadaşları içiyor, kız arkadaşları içiyor. Kızlarımız da öyle başlıyor. Arkadaşlar bugün e, bu A dört denilen o kağıt gerçekten çok ama çok tehlikeli bir şey. Çünkü siz bu çocuğun çantasında da bu kağıdı gördüğünüz zaman hiçbir şey anlamazsınız. Veya şu kadarcık bir kağıt parçası da görseniz hiçbir şey anlamazsınız. Ben de anlayamam. Çocuğum okula gidiyor, çantasında derim. Ya da ee, cüzdanının içinde bir kağıt parçası kalmış derim. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Ama bunu, bu şu malzeme, şu verdikleri şu kadar malzeme yüz lira, elli lira, yüz lira civarında. Bildiğiniz zehir. Şimdi bonsai falan artık piyasaya süremiyorlar. Çünkü çok büyük bir tepki gördüler. Şu anda da bunu yapıyorlar. Bunu ulaşması da zor. Yani okula giden bir çocuğumuz ya da e, arkadaş çevresine giden bir çocuğumuz. Siz bir kağıt parçası görseniz ne dersiniz? Çocuğun suratına baktın. Çocuğun gözleri yayık yayık. E, surat ifadesi düşük. Hareketleri kısıtlı. Ne oldu oğlum? Şüphelendin. Dedin ki acaba benim çocuğum bir şey mi içiyor? Çocuğun yatar yatmaz hemen ceplerini karıştırırsın. Cüzdanını karıştırırsın. Acaba bir şey mi var? Şu kadar bir kağıt parçası bulduğunuz zaman kağıt işte bu. Bundan bir şey aklınıza hiçbir şey gelmez. Onun için dikkat edin arkadaşlar. O küçücük kağıdı bile gerekirse alın, analiz ettirin. Ve yine söylüyorum. Bu torbacılara, bu satıcılara lütfen arkadaşlar Allah rızası için fırsat vermeyin. Bakın CİMER'e, BİMER'e yazdığınız zaman sizin isminizi gizliyorlar. Hiçbir şekilde sizin ihbar, sizi ihbar edenin siz olduğunu söylemiyorlar. Takip edin çocuklarınızı, arkadaşlarıyla görüşün, kimdir, nedir, gerekirse aileleriyle tanışın ama şu dönemde çocuklarınızı lütfen ama lütfen yalnız bırakmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Yarın başka bir malzemeyi tanış- tanıtacağım size. Allah'a emanet olun.